Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Denemenin çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, sözcüklerde çok anlamlılıkla ilgili bir sorumuz. Arkadaşlar yukarıda 3, 4 cümle verilmiş ve bize diyor ki kırmak sözcüğü bu cümlelerin hangisindeki herhangi bir anlamda kullanılmamış. Şimdi arkadaşlar elindeki bardağı yere düşürüp kırdı. Bir şeyi parçalamak arkadaşlar. Bu yıl soğuk hayvanları kırdı, yani öldürmek, zarar vermek anlamında. Firma verdiği teklifi %20 kırdı, yani azaltmak, düşürmek anlamındadır bu da. Bisikletin gidonunu demiş ki eve doğru kırdı, yani bir yöne doğru çevirmek bir şeyi, hareketli haldeki bir şeyi bir yere doğru, bir yöne doğru çevirmek arkadaşlar, döndürmek. Baktığımızda sert bir şeyi parçalamak, bardağı kırmak, evet bu şurada arkadaşlar. Öldürmek, evet, soğuk hayvanları kırdı, bu da öldürmek anlamında arkadaşlar. Hareket durumundaki canlı veya taşıtın yönünü çevirmek, bisikletin gidonu demiş ki eve doğru kırdı. Bu da şununla eşleşti arkadaşlar. Ama incitmek, üzmek anlamına gelen herhangi bir sözcük yok yani arkadaşlar. Şu kırmak sözcüğü bu cümlelerin herhangi birinde bu anlamda kullanılmadığı için cevabımız Adana. Evet. Arkadaşlar ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda da altı çizili ifadelerin hangi anlamda kullanıldığını bize soruyor. Bize diyor ki bu cümledeki altı çizili söz öbeklerinin hangisi farklı anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar birinci cümlede, ikinci cümlede ve dördüncü cümlede ne zaman ne yapacağı belli olmayan hareket anlamında kullanılmış. Bakın ne zaman ne yapacağı belli olmayan herhangi bir davranış anlamında, yani belirsiz arkadaşlar. Burada kestirilememe anlamında 1, 2 ve 4. cümlede arkadaşlar bir şeyin yani kestirilememesi anlamı vardır. Ama 3. cümlede de arkadaşlar burada net olmama, belli belirsiz sesler geliyordu. Yani tam net olmama anlamında arkadaşlar kullanıldığı için 3. cümle diğerleriyle arkadaşlar farklı bir anlamda kullanılmış. Bakın 1, 2 ve 4 için bir daha söyleyelim arkadaşlar. Yani bir şeyin ne olacağını kestirememek anlamında. 3. cümlede de net olmama, yani bir şeyler duyuluyor ama ne olduğunu seçemedim, böyle tam net olmama anlamında arkadaşlar. Olduğu için farklı bir anlamda kullanıldı. Cevabımız ne oldu? 3 arkadaşlar. Evet, değerli canlar 3. soruyla devam edelim. Bakın şurada diyor ki şu iki cümle arasındaki anlam ilişkisi nedir arkadaşlar? Birinci cümlede demiş ki sanatçı hayatı kendi yorumuyla vermelidir. Yani öznellik olmalı. Kendi yorumu demek öznel. İkinci cümlede de demiş ki sanatçı eserlerinde topluma ayna olmalıdır arkadaşlar. Yani burada her biri ne yapmış? Farklı bir düşünceyi, farklı bir durumu savunmuş. Yani birbirine zıt iki durum söz konusudur arkadaşlar. Bu cümleler anlamca nedir? Zıt anlamlı cümlelerdir arkadaşlar. Biz bunları Anlatmıştık. Eş anlamlılık, karşıtlık arkadaşlar, neden sonuç, amaç sonuç cümleleri, şart cümlesi. Bunlar arkadaşlar söylemiştik. Bu iki cümle anlamca birbirinin arkadaşlar zıttı olduğu için cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Evet. Evet sevgili canlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Deyimlerle alakalı bir soru arkadaşlar. Şurada deyimlerin zaten açıklamasını da vermiş hemen karşısında. Bize diyor ki hangisi anlamına uygun kullanılmamıştır? Bakın A şıkkında demiş ki bu işe girişmeden önce detaylı araştırma yaptı. Böylece ayağını denk almış oldu. Yani aslında ayağını arkadaşlar denk almak ne demektir? Bir şey hakkında bilgi sahibi olup ona göre davranmaktır. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. B şıkkında da yaşanan olaydan sonra deneyimlerini demiş ki kulağına, yani kulağına küpe etmek arkadaşlar. Bu da ikinci deyimle alakalı. Son zamanlarda yaptığı hatalardan dolayı demiş ki zaman gözden düştü. Yani burada da nedir? Arkadaşlar gözden düşmek, bu da değerini yitirmek anlamında. Ama şurada demiş ki dilimde tüy bitti. Arkadaşlar dilimde tüy bitti sözü şunun için kullanılır. Bir şeyi çok fazla söyleriz. Haddinden fazla söyleriz. Defalarca söyle söyle söyle. Artık ne diyoruz en son? Vallahi söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Yani bir şeyi çok fazla söylediğimizde bu durumu ifade etmek için dilimde tüy bitti deyimini kullanırız. Böyle bir açıklamada olmadığı için bu deyim arkadaşlar açıklamasına uymadı. Cevabımız Diyarbakır. Evet. Arkadaşlar 5. soruyla devam ediyoruz. Cümleleri birleştirme sorusu arkadaşlar. Türkçenin çok klasik sorusu. Yani burada bu cümleleri birleştirirken şurada yer alan ifadeler neyse olduğu gibi birleştiriyoruz. Sadece bağlaçlardan faydalanabiliyoruz ve fiilimsi eklerinden faydalanabiliyoruz. Arkadaşlar A şıkkında baktığımızda aç kalan kelimesini yazmamış mesela A şıkkına. C şıkkında hayvan kelimesini kullanmamış örneğin. Eksiklik böylece arkadaşlar. D şıkkında da bulmakta sözcüğünü yazmamış örneğin. Yani bu cümleleri birleştirirken hiçbir şekilde eksik bir şey bırakmayacağız. Ne bir şeyler ekleme hakkımız var ne de buradan bir sözcük çıkarma hakkımız var. Olduğu gibi birleştireceğiz. Bağlaçlar kullanabiliriz dediğimiz gibi ya da fiilimsi ekleri. Evet, cevabımız böylece Bingöl oldu. En doğru şekilde birleştirilmiş hali B şıkkında. Sevgili canlar 6. soru metnin akışını bozma ile ilgili bir cümle. Arkadaşlar bakın bu tür soruları çözerken ne demiştik? Farklı bir konuyu anlatan cümle hangisi ise akışı bozan cümle o olur. Ya da ikinci paragrafı başlatmak istediğimizde farklı konudan bahseden cümleyle başlatmış olacağız arkadaşlar. Bu metni arkadaşlar bakın denemeyi çözerken siz de okumuşsunuz. 1, 2 arkadaşlar birinci ve ikinci cümlede yer çekiminin ne olduğunu arkadaşlar anlatıyor bize. Üçüncü cümlede bu sefer Yer çekiminin görevinden bahsetti arkadaşlar bakın. Birinci cümle, ikinci cümle. Bakın hatta bu üçüncü cümleyi okumazsak direkt dördüncü cümleyle devam edersek yine yer çekimiyle ilgili ne yapıyor? Devam ediyor. Ama üçüncü cümlede yer çekiminin aslında işlevinden bahsettiği için farklı bir konuya geçiş yaptı ve cevap ne oldu? Böylece üçüncü cümle oldu arkadaşlar. Evet sevgili canlar, yedinci sorudayız. Yine bakın okuduğunu anlamayla ilgili bir soru arkadaşlar. Bu metni düzgün okumamız yeterlidir aslında. Hangi sorunun cevabı yoktur? Arkadaşlar uykudayken, burada diyor ki A şıkkında uykudayken horlama nasıl gerçekleşir? Bakın arkadaşlar şurada dokuları titreştirir. Bu dokular diyor ki normalden daha fazla titreştiğinde horlama dediğimiz şey meydana gelir. Evet, bu sorunun cevabı var. C şıkkında demiş ki hangi rahatsızlıklarla horlama meydana gelir? Şurada da bakın arkadaşlar alerji falan, burada üst solunum yolundaki enfeksiyonlar falan demiş arkadaşlar, daralması. Burada da evet, bunun da cevabı var. Çocuklarda bakın horlamanın arkadaşlar, çocukların horlamasının en önemli sebebi nedir? Şurada bakın arkadaşlar bunun cevabı da burada, evet. Ama B şıkkındaki ifade arkadaşlar bakın bu sorunun cevabı yoktur. Cevabımız ne oldu? Bingöl. Evet arkadaşlar 8. soruyla devam ediyoruz. Bu soruda da bize diyor ki bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu metni okuduğumuzda bakın arkadaşlar genelde neden bahsediyor? Çocukların konuşmayı nasıl öğrendiğinden bahsediyor. Aslında çocukların bir şeyi defalarca söylediğini, yani tekrar ettiğini arkadaşlar, konuşarak öğrendiğini aslında söylüyor bize. Burada taklitten bahsetmiyor arkadaşlar. İlgi gösterilen bebek, ilgiden bahsetmiyor arkadaşlar. Kelime dağarcığıyla ilgili herhangi bir şey burada geçmiyor. Bu metni düzgün okursak tamamdır. Çocuklar bakın şurada ne diyor arkadaşlar? Bir şeyi defalarca arkadaşlar tekrar ederek öğrendiğini söylüyor. Yani en iyi öğrenme yaparak yaşayarak, yaparak yaşayarak demek arkadaşlar sürekli tekrar etmek, işin içine girmek demektir arkadaşlar. Burada da tam bunu anlatıyor. Cevabımız ne oldu böylece? Diyarbakır. Sevgili canlar 9. sorudayız. 9. soruda da bize diyor ki asıl anlatılmak istenen hangisidir? Arkadaşlar şu metni okuduğumuzda bize diyor ki şu çok kıymetli olan zamanın çok hızlı bir şekilde akıp gittiği arkadaşlar. Bunu anlatıyor metin ve bizim bunu hiçbir şekilde geri getiremediğimizi anlatıyor bize. Derslerde de zaman zaman ne diyoruz? Zamanında işinizi yapın. Çünkü zamanı geri getiremezsiniz arkadaşlar. Çokça böyle vurguladığımız bir kavram zaman, yani sürekli söylüyoruz arkadaşlar. Tam da bununla ilgili bir soru. Zamanın çok kıymetli olduğunu, hızlı bir şekilde akıp gittiğini ve bizim de hiçbir şekilde bunu geri getiremediğimizi anlatıyor. Asıl anlatılmak istenen bu arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? Böylece Bingöl oldu arkadaşlar.
Sevgili canlar, 10. sorudayız. Bu parçanın dil ve anlatım özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar metni okuduğumuzda bakın. Şurada gibi diyor, kolye gibi demiş ki asılı duran, benzetme sanatına başvurulmuş arkadaşlar. Şurada da diyor ki arkadaşlar, şatonun yeri ne güzel demiş. Hava hassas duygularımızı tatlı tatlı okşuyor. Hava bizim duygularımızı okşayamaz. Kişileştirme sanatı var. İkileme tatlı tatlı arkadaşlar. Bu da burada. Ama devrik cümle. Devrik cümlenin ne olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan cümleye biz ne diyorduk? Devrik cümle diyorduk. Arkadaşlar baktığımızda burada bu cümlelerin hepsinde yüklem nerededir arkadaşlar? Sondadır ve hepsi kurallı cümledir arkadaşlar. Dolayısıyla şu ifade, yani A şıkkındaki ifadeye ulaşamayız. Cevabımız Adana oldu. Evet. Evet sevgili canlar, 11. soru yazım kuralları ile ilgili bir soru. Arkadaşlar şurada kuralları açıklamış tek tek ve demiş ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Arkadaşlar burada tablonun T'sini büyük yazmış. Yani bu soruyu yanlış yapan dershaneye gelmesin. Bunu defalarca söyledik. Tablonun T'si asla büyük yazılmazdı. Dergi, tablo, gazete. Gazetede sadece bir istisna vardı. Resmi gazetede sadece G büyük yazılırdı. Arkadaşlar il kelimesinin i'si, ilçe, belde, köy, bunların da yine baş harfleri büyük yazılmıyordu arkadaşlar. Şurada arkadaşlar anladım ki, evet bu anladım ki'ler, sonra lerler ki'den sonra lerler geldiğinde anlamsızsa arkadaşlar bağlaçtır ve ayrı yazılır. Şurada arkadaşlar böcek isimleri her zaman ayrı yazılır demiştik. Sadece sivrisineğe dikkat edin. Sivrisinek belki biraz kafanızı karıştırır, o bitişik yazılır. Onun haricinde böcek isimleri hep ayrı yazılır. Yemyeşil kelimesi pekiştirmeli sözcük olduğu için bitişik yazılır. Arkadaşlar cevabımız ne oldu? Adana. Arkadaşlar 12. sorudayız. Noktalama işaretiyle ilgili bir soru. Noktalı virgülün görevini soruyor bize arkadaşlar. Burada noktalı virgüle bakalım. Arkadaşlar noktalı virgül burada bakalım niye kullanılmış. İlk durağı demiş ki marketti. Şimdi arkadaşlar şurada noktalı virgül kullanıldı. Evet, sonra virgül vardır. O zaman arkadaşlar bakın. İçinde virgül bulunan arkadaşlar sıralı cümleleri biz neyle ayırıyorduk? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri biz noktalı virgülle ayırıyorduk arkadaşlar. Burada başka da noktalı virgül zaten arkadaşlar başka herhangi bir yerde kullanılmadı. Evet, sadece bir yerde kullanılmış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri biz neyle ayırıyorduk arkadaşlar? Noktalı virgülle ayırıyorduk. Burada da bu görevde kullanıldı. Cevabımız Adana.
13. soru fiilimsilerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bize demiş ki aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Arkadaşlar cümleyi iyi okuyalım. Çünkü bazı fiilimsi ekleri kip ekleriyle karıştırılabilir. Özellikle arkadaşlar sıfat fiil ekleri. Şimdi birinci cümleye bakalım. Ödenmemiş bir borç. Hangi borç arkadaşlar? Hangi borç? Ödenmemiş borç. Borç. Buradaki mış miş nedir? Sıfat fiil ekidir arkadaşlar. Çünkü sıfat görevinde kullanılmış. Bilinmez diyar. Hangi diyar? Bilinmez diyar. Buradaki mez maz da yine arkadaşlar sıfat fiil görevinde. Alınanları gider defterine. Hangi defter? Gider defteri. Er ar anası mezar dikecekmiş. Evet, burada da sıfat fiil var. Ders çalışmayı severim. Severim kim? Ben severim. Bu çekimli fiildir arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Diyarbakır. Sevgili canlar, 14. soru cümlenin ögeleriyle ilgili bir soru. Hangisinin yüklemi yanlış gösterilmiş? Arkadaşlar yüklemi bulurken tamlamalara, yardımcı fiillere, fiilimsi öbeklerine, deyimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, birinci cümlede dikkat etmek, etmek, eylemek, olmak yardımcı fiil olduğu için arkadaşlar dikkat ve etmek sözcüğünü birlikte alacağız. Doğru gösterilmiş. Bebekler demiş ki yaşamlarının 6. ayından sonra annelerini hem karşıdan hem de demiş ki yandan kolaylıkla tanıyabilirler. Tanıyabiliyor. Arkadaşlar tanıyabiliyor yüklemdir burada. Nasıl bak tanıyabiliyor yüklem kim? Bebekler. Nasıl tanıyabiliyor? Kolaylıkla. Bu kolaylıkla ifadesi aslında bu zarf tamlayıcısıdır. Yani bunu yükleme dahil etmeleri yanlıştır. Diğer cümlelerde de arkadaşlar araştırma yaparken arşivlerde rastladığım belgelerin birçoğu Arapça veya Farsça değildi. Arapça ve Farsça olmayan ne? Araştırma yaparken arşivlerde rastladığım belgelerin çoğu arkadaşlar. Burada da yüklem doğru gösterilmiş. Artık bu şehirden gidiyorum demiş ki beklemeden sabahın o derin hüznünü. Gidiyorum yüklem olduğu için arkadaşlar bu da doğrudur. Dediğimiz gibi B şıkkında arkadaşlar yüklem yanlış gösterilmiş. Sevgili canlar 15. soru arkadaşlar fiilde çatıyla ilgili bir soru. Özne yüklem ilişkisi bakımından deyince aklımıza iki şey geliyordu. Etken ya da edilgen, işi yapan belliyse arkadaşlar etken, işi yapan belli değilse edilgendir. A şıkkına baktığımızda arkadaşlar diyor ki sanatçının en sevilen şarkısı konserde bağırarak söylendi. Kimin söylediğini bilmiyorum, edilgen. Mektuplar postaneye kısa süre içinde teslim edildi. Teslim edildi. Kimin teslim ettiğini bilmiyorum, edilgen. Yapımı tamamlanmayan ev uyarılardan sonra kısa sürede bitirildi. Kimin bitirdiğini bilmiyorum, edilgen. Ama ne demiş burada? Öğrenciler kitap fuarından mutlu bir şekilde ayrıldı. Ayrılan kim? Öğrenciler arkadaşlar. İşi yapan belli olduğu için etkendir. Cevabımız diğer.
Evet arkadaşlar, 16. soru metin türleriyle ilgili bir soru. Burada diyor ki metnin türü hangisidir? Arkadaşlar bakın ben şunu söyledim. Eğer ki bir metni okuduğunuzda siz, bakın siz ifadesi çıkıyorsa, siz ifadesi varsa direktmen arkadaşlar söyleşi yani sohbete gidin. Burada bana gülersiniz kim? Siz. Bir de soru arkadaşlar bakın soru hoşlanır mısınız? Bir de ne demiştim? Soru soruyorsa ve ifadede siz ifadesi varsa hiç düşünmeden arkadaşlar söyleşi yani sohbete gidin. Burada denemeyle karıştırabilirsiniz. Denemede kimseye soru sormazsın. Yani siz ifadesi olmaz. Genelde ben ya da biz ifadesi olur. Ben ya da biz ifadesi varsa deneme, siz ifadesi varsa ve soru sorma varsa bakın. İşin can alıcı noktası soru sorma arkadaşlar. Şurada soruyu sormuş zaten ve cevabımız ne olur? Böylece söyleşi olur yani sohbet arkadaşlar. Evet merhaba arkadaşlar, 17. sorudayız. Sözel mantık sorusu arkadaşlar. 17. soruda da sebze ve meyve alışverişi yapılmış. Bazılarından 1 kilo, bazılarından 2 kilo alınmış arkadaşlar. Ve bize diyor ki hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar şurada sebze ve meyveleri gruplandırın. Sebze olanları yazın, meyve olanları yazın. Şimdi bize demiş ki bakın domates, üzüm ve patlıcandan 1 veya 2 kilo almıştır. Şuradaki yukarıdaki maddede de demiş ki sadece ikisinden arkadaşlar 2 kilo almış. Sadece iki, şurada. Sadece ikisinden. Ben armuttan 2 kilo alırsam o zaman üzüme 2 kilo yazma durumum ortadan kalkmış olacak. Arkadaşlar şu yukarıdaki maddeyle ne olmuşum? O zaman çelişmiş olacak. Dolayısıyla şu maddeye arkadaşlar kesinlikle ulaşamayız. Bu kesinlikle yanlış bir ifadedir. Domatesten 1 kilo alma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet bu bir ihtimaldir. Ne kesin doğru ne kesin yanlış. Üzümden 2 kilo. Evet arkadaşlar 2 kilo olabilir. Çünkü zaten şurada da söylemiş arkadaşlar olabilir. Patlıcandan 2 kilo almış olabilir. Şurada da geçiyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ama A şıkkında arkadaşlar belirtilen ifade kesinlikle yanlıştır. Cevabımız ne oldu? Böylece Adana. Arkadaşlar 18. soru grafikle ilgili bir soru. Şurada dersleri bakın arkadaşlar göstermişler. Mavi renk matematik, kırmızı Türkçe, yeşil de İngilizce. Arkadaşlar şurada kişilerin ismini de vermiş. Ve bize diyor ki hangisine ulaşılamaz? Şeyda ve Feride demiş ki arkadaşlar matematik aynı puanı almıştır. Şurada Şeyda'ya baktığımızda bakın arkadaşlar matematik nedir? Arkadaşlar mavi şurada 80. Şeyda'ya baktığımızda o da 80 almış. Dolayısıyla A şıkkı doğru arkadaşlar.
Alperen ve Şeyda Türkçe derslerinin farklı arkadaşlar. Evet, baktığımızda Türkçe şurada kırmızı arkadaşlar. Şurada Alperen'e bakalım. Alperen arkadaşlar Türkçeden 60 almış. Şeyda arkadaşlar Türkçeden yani 80 küsür bir şeyler almış. Farklıdır. Ne demiş? Mehmet'in en iyi olduğu ders matematiktir. Arkadaşlar Mehmet şurada. Mehmet'in en iyi olduğu ders arkadaşlar Türkçedir. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. İngilizce dersinde en başarılı kişi Alperen'dir arkadaşlar. Alperen'e bakalım. Yeşil, evet. Şurada en yüksektir. Doğrudur ama cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu böyle. Arkadaşlar 19. soru görsellikle ilgili bir soru. Bakın şurada biri kitap okuyor ve kitaptaki bilgilerden faydalanıyor. Yani arkadaşlar diğeri de ne yapmış? Elinde bir telefon ya da bilgisayar gibi bir şey, tablete benzer bir şeylerle uğraşıyor. Şurada ne diyebiliriz? Aslında kitaplar zamanın büyük denizinde dikilmiş fenerler gibidir. Yani aydınlatıcıdır kitaplar. Bunu söyleyebiliriz. Mutlulukla ilgili bilmediğimiz diyarlara uzanan bir seyahattir. Mutlulukla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Ama burada görselde ne varsa bunlarla ilgili arkadaşlar yorum yapmamız lazım. Kendine hak demiş ki gördüğünü başkasına da çok görme. Burada hakla ilgili bir şey söylüyorsa görsellikte böyle bir şey yok. Zeka ile ilgili arkadaşlar bir şey yok ama biri kitap okuyor, öbürü başka bir şeylerle uğraşıyor. Yani biri aydınlanıyor, diğeri bir nevi zamanı aslında başka bir şekilde harcıyor. Biri bilgilenirken diğeri de arkadaşlar ne yapıyor? Bir şeylerle meşgul. Buradan da şu B şıkkındaki arkadaşlar ifadeyi çıkarabiliriz. Evet arkadaşlar 20. soru yine grafikle ilgili bir soru. 2016 ve 2023 yıllar arasındaki verilerden hangisini arkadaşlar diyor ki ulaşılamaz. Birinci ifadeye baktığımızda arkadaşlar sayısı önceki yıla göre 2 kattan fazla artmıştır diyor. 23. Evet arkadaşlar şuraya bakalım. Bir önceki yıla bakın. 139'dan 291. Evet bunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar bir doğru. 2'ye bakalım. 18-21 yılına kadar demiş ki ülkemizde göç eden vatandaşların sayısı sürekli diyor arkadaşlar 18-21. 18'e bakalım. 18 şurası. 21'e bakalım arkadaşlar. Şurası sürekli artmamış ki arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgi. O zaman 2 yanlış 1 doğruydu. Göç eden vatandaşların sayı bakımından birbirine en yakın olduğu yıllar 18-22. Arkadaşlar 18, 136, 22'ye bakalım. 22'de 139, 136. Birbirine en yakın şu değerlere baktığımızda evet en doğrusu arkadaşlar. Doğrudur. Evet en yakın olanlar bunlardır. Son 8 senede Türkiye'de göç eden çoğu gençlerden, ben bilmem ki arkadaşlar yaş aralığını vermediği için bu bilgiye ulaşamam. Cevap ne oldu arkadaşlar? 2 ve 4 yanlış olan. Evet.